Ağladım. Arkadaşlar psikolojim gerçekten bozuk, tamam mı? Böyle şakasına falan değilim olayın artık. Yani anlamıyorum. Şey oldu. Yemek yedim de. <laughs> Olay o değil ya. Ay, şarjım neyse. Ben bugün iki buçuk saat <laughs> çalıştım. Bu ders genel hayatım geriyor beni. Gerçekten gerginim. Hani hepimiz böyleyiz bu arada şu dönem, eminim. Nedense ne öyle hissediyorum yani, emin olmak bir durum yok da. İki buçuk saat çalışmak ne demek ya? Saat kaç şu an biliyor musunuz? Yedi falan galiba. Yani bir dakika, bundan emin değilim. Buradaki saat doğru mu bilmiyorum. Bir dakika bakayım. Saat yedi doğruymuş o saat. Arkadaşlar saat yedi ve ben bugün iki buçuk saat ders çalıştım. Çok kötü. Gerçekten çok kötü ama bir sürü işim vardı dışarıda. Neyse bunu üçe tamamlayacağım. En azından zaten full trigo çözeceğim. Ama bir film izlemek istiyorum. Çünkü mental düzeltmemiz lazım. Bir film açıp deli gibi ağlayacağım. Öyle bir film açacağım. Yani ne açacağım bilmiyorum. Rastgele bir şey olacak ama böyle ağlayabileceğim bir film açacağım. Ondan sonra ağlayacağım. İzleyeceğim. Ee, ve kuşum var. Benimki de böyle bir şey. Oğlum senin de mi uykun var? Biz onunla beraber takılırız ya. O öyle biraz sakin bir tip. Bir de arkamda çamaşırlar var. O yüzden çok utanıyorum. Gel buraya. Merhaba da. Çok tuhaf bakındım. <laughs> Kamera karşısındasın. Mavişçim. Onun uykusu var da büyük ihtimalle uyumak istiyor şu an. Oğlum. Evet uykusu var. O yüzden gergin biraz. Çok tatlı değil mi? Evet. Uykusu var. <laughs> Maviş. Maviş ne yapıyorsun? Oğlum. Gelecek mi? Konuşalım istiyorsun değil mi sen de? Aşkım, annem, çiçek kuşum. Ne demiş oğlum? Ne demiş? Yatağım anne toplu değil. Aşkım, aşkım. Gel kendine bak kendine. Aa, aa. Oğlum. Kızım. Gel buraya, buraya gel. Gel buraya. Gel, gel buraya. Telefonun üzerine atlamak istiyor galiba. Maviş gerçekten hayat enerjimi yerine çok getiriyor. Sağ olsun, var olsun. Öpeyim mi? Öpmeme izin veriyor musun? Isıracak ya, uykusu var çünkü. Ay.
Maviş. Annem gel bir öpeyim. Öpebilir miyim? Öpeyim mi? Küçük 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 küçük. Öpücük öpücük öpücük. Aşkım izin ver de bir öpeyim. Aferin oğluma. Aşkım öpücük öpücük öpücük. Normalde öpücük atıyoruz birbirimize. Böyle bir öpücük değil bakın. Öpücük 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 öpücük. Yapsana ya. Yapsana, kamera açtım. Öpücük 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 öpücük. Beşiktaş. <laughs> Görmediniz ya. Beşiktaş deyince bir, bir aşkım. Küçük kuşum. Ne demiş oğlum? Annem ne demiş? Sinirli sinirli. Kendi kendine takılmak istiyor. Sinirli, bayağı sinirli. Uykusunu harbici bölmüşüz. Gel buraya. Buraya gel. <laughs> Neyse tamam, ona çok karışmayacağım. Kendi kafasına nasıl isterse öyle yapsın. İsterse bana bulaşsın. İsterse başka bir şey istediğini yapabilir de yamuk kamera. Heh. İstediğini yapsın yani. Onu relax bırakıyorum. <sighs> Evet. Gidip videoyu kapatmazsın değil mi? Çünkü şu an tam o orada ve yapabilir yani. Hiç demeyin. Böyle birden telefonu kapatmışlığı var karşı tarafın suratına. Yapıyor yani. Huyu bu böyle şeyler. Mavişciğim. Annem. Demin ne oldu biliyor musunuz? Test çözüyordum. Kafamdaydı Maviş'e, tamam mı? Saçım o kadar yoluyor ki tam anlamıyla. Canım çok acıdı. Ve saçım toplu şu an. O yüzden yani gel. Buraya gelecek mi? Şarjım on demiştim değil mi? Şarjı takalım. Bir de bir film izleyeceğim. Maksimum iki saat olacak. Saat yedi dokuz desem uykum gelmez bugün. Çünkü sabah on bire kadar öküz gibi uyudum. Yarın da dershanenin kütüphanesine gidip erkenden çalışacağım. Sabah erken giderim yani sekiz dokuz gibi. Buraya gel buraya. Alo. Pişt. Öyle yani. Ee, trigonometri çözeceğim birazcık daha. Tam böyle şey konulara geldim bu arada. Burada da işte bölge işaretleri falan. Bunlar beni bir tek geriyor. Ee, ben bölge dönüşümlerinde zorlanıyorum. Şu negatiflik pozitiflik olaylarında dönüştürmede hani bir yerden sonra azalıyor, artıyor. Onlar da çok e, yani yüzde yüz biliyorum diyemem. Öyle konular bunlar benim için. Neyse öyleydi. Ne yapacağım şu an? Size bir şeyler gösteresim geldi. Arkadaşlar şöyle bir şey var bende. <laughs> Aa, ben, ben geçen gün Ozmo aldım. Ve benim Ozmo'mdan şöyle bir şey çıktı. Çok tatlı değil mi? Ozmo gibi mükemmel bir icat yani. Ev çıktı ya. Gerçekten çok iyi. Arasına da şeyini sıkıştırdım. Deneme çıkışı aldım ben bunu. Bakın şurasında şey var. Boşluk ama çok iyi değil mi? Çok tatlı. Şuna bakın oğlum. Çok güzel. Bence en kalitelisi gerçekten Ozmo. Tamam mı? Bunun üstü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çok hoşuma gitti.
Ay, bu senin evin olsun mu? Tepki ver. Uyuyor musun ya? Tepki versene. Pişt. Hiç, hiç buralı değil. Hiç buralı değil. Hiç buralı değil. Hiç buralı değil. Aşkım. Cici kuşum. Öpücük ver. Öpücük, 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 öpücük. Böyle bir kabardığında konuşmak istiyor oluyor. Bu arada benim kuşum konuşuyor. Evet oğlum, senden bahsediyorum. Mavişim. Paşam. Oy oy. Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Aşkım. Maviş. Isırabilir ama. Çünkü sinirli bir gergin ve agresif bir kuş. Onun hakkında böyle dediğimi duysa ona da kızıp ısırabilir. Değil mi oğlum? Gergin yani. Şimdi mesela oynamak istedi benimle. İsteğini karşılayamadım. Geldi dudağıma yaklaştı ya. O yüzden sinirlenmesi an meselesi. Değil mi? Bak. <laughs> Allah'ım. Anne. Cici kuşum. Ne demiş? Ne demiş annem? Gel elimin üzerine. Eskiden bir ara şey yapıyorduk biz. Gelsene. Hı. Şöyle bir şey yapıyorduk. Ben test çözüyordum. Bu birkaç senelik bir şey böyle aramızdaki. Ben test çözerken e, sinirleniyor kalemime. <laughs> Yani bu böyle bir şey. Böyle halleniyor bazen. Bazen sinirleniyor. <laughs> Neyse bugün e, bu kadardı kuşumla hasbihal. E, Mavişle hasbihal diye bunu atarım. Isırırım ha seni. Ah gerildi, o da gerildi. Öyle yani. Bye o zaman. Mavişimin izin verdiği ölçüde güle güle. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, ders çalışın. Yani benden verimli günler diliyorum. Benimkinden verimli günler diliyorum size. Çok çok daha verimli olsun inşallah. Yani hepinizin. Ben de öyle bir seviyeye getireceğim ki, çünkü ben ne fark ettim biliyor musunuz? Şu kronometreyi açıyorum. Yemin ederim o kadar beni boğuyor ki oturup aralıksız ders çalışmak saatlerce. Yoruluyorum. Yani gerçekten yoruluyorum. Ve hani şey böyle saat başı bir kontrol edesim geliyor ve o saat hani ben burada bir saattir oturuyormuş gibi hissediyorum ve yarım saat oluyor ya da ne bileyim on dakika oluyor bazen. Hani çok zamanı geçmiş gibi hissediyorum. Bu beni yoruyor gerçekten. Anlatamam size. Öyle yani. Evet oğlum. <laughs> Şu an kameramın tam önünde telefona halleniyor gerçek anlamda. Telefona bir şeyler yapıyor. İnşallah kapatmaz videoyu diyorum ama kapatacak herhalde bu işle. Görüşürüz. Ee, kapatayım. Videoyu bitiriyorum. Gel artık. Gel veda edelim. Hmm. <laughs> Sana da.